Of! Of Duygu.
Bir. İki. Ellerini çek, ellerini çek, ellerini çek.
Oha lan bunu niye vurdun? Oha ya.
Üç.
Aha.
Ellerini çek. Dört. Ellerini çek, ellerini çek.
Lan acıyor acıyor. Aha. Lan dur dur.
Beş.
Oha.
Gel. Elini çek, ellerini çek.
Ya acıtıyor ama yavaş vur yavaş vur.
Elini, el, yapacak bir şey yok. Elini çek, ellerini çek. Elini çek.
Enişte.
Beşte beş yaptın.
Ama var ya bak. Bir tutturayım.
Bir dakika, bir dakika.
Gel buraya gel.
Hayır, ayağa kalkmak yok. Ayağa kalkmak yok.
Buraya gel. Tamam buraya gel.
Otur. Otur. Benimce otur. Benimce sakin ol. Sakin.